Kıymetli Mutlu Et Mutlu Ol Derneği hayır sahipleri, Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim tırnağınıza taş değdirmesin. Afrika'da, Uganda'da un dağıtımında bizlere destek veren en azından en çoğuna kim var ise Rabbim dünya ahiret işinizi kolay eylesin inşallah. Bir mesajla, bir telefonla şuradaki insanların ihtiyaçlarını karşılıyorsunuz. Allah'ım sizlerden razı olsun. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz. Rabbim dünya ahiret sıkıntılarınızı kaldırsın inşallah. Her türlü musibetten, kazadan, beladan sizleri muhafaza eylesin. Siz buradaki kardeşlerimizi yediriyorsunuz. Allah'ım da dünya ahiret nimetleriyle sizleri mükafatlandırsın inşallah. Afrika'dayız, Uganda'dayız, Karamoja bölgesindeyiz. Uganda'nın en uç bölgesi ve gerçekten çok da sıkıntılı bir bölge. Rabbim sizlerden razı olsun. Bir mesaj göndermemize, bir aramamıza bize buraya ciddi manada un gönderdiniz. Allah'ım sizlerden razı olsun. Rabbim dünya ahiret işinizi kolay eylesin inşallah. Bu un yardımında bizlere destek olan Seyhan Aksoy, Mücahit Sabaz, Yakup Alçık, Canan Yüksel, Kadir Özdemir, Ramazan Erdoğan ve ailesi, hayır sahibi Saadettin, Saadettin Yalap, Hurinaz Yalap, Ergin Yalap, Ensar Barin, Kahraman Barin, Gökhan Akçay merhum, Rabbim rahmet eylesin inşallah. Orhan Yalap, Hatice Fırat, Mustafa Ateş, İbrahim Ateş, Mahmut Barlas, Selçuk Ateş ve ailesi, Ma- Muhammed Eraslan, Erdal Barin, Fırat Kin, Osman Ateş, Aynur Bozkurt, Adem Mert Serbest, Münir Serbest, Sevim Serbest, Cevriye Karakaşlı, Oğuzhan Çelik merhum, Rabbim rahmet eylesin inşallah. Gülhan Yıldız, Kader Yıldız merhume Rabbim rahmet eylesin. Yaşar Ürküt merhum, Rabbim rahmet eylesin. Yunus Emre Yörür, Ramazan Çetinkaya, Muham- Muharrem Urtekin, Özge Urtekin, Tunç Urtekin, Tuğçe, Tuğçe Urtekin, Yusuf Kulsuz, Mehmet Özgüler, Aydın Ayaydın, Hamit Gülateş, İrfan Görgü, Mümtah Akşahin, İzzettin Çelebi, Enes Er, Mücahit Barin, Murat Uzunboy. Rabbim sizlerden razı olsun inşallah. Rabbim cennetiyle cemaliyle sizleri müşerref eylesin. Afrika'dayız ve gerçekten en ihtiyaçlı bölgedeyiz. Allah'ım sizlerden razı olsun inşallah. Sizlerin sayesinde bugün bu arkamda gördüğünüz kalabalığa inşallah Rahman un dağıtacağım. Rabbim dünya ahiret tırnağınıza taş değdirmesin. Afrika'dan sizlere özel selam ediyorum inşallah. Ya Allah ya Bismillah. Allah'ım sizlerden razı olsun inşallah. Rabbim tırnağınıza taş değdirmesin. Allah'ım dünya ahiret işinizi kolay eylesin. Cennetiyle cemaliyle sizleri müşerref eylesin. Şuradaki kardeşlerimizin ihtiyacını giderdiğiniz gibi Allah'ım da sizin ihtiyacınızı gidersin. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz. Allah'ım sizlerden razı olsun inşallah. Rabbim dünya ahiret işinizi kolay eylesin inşallah. Rabbim cennetiyle, cemaliyle sizleri müşerref eylesin. Cezakallah hayır inşallah.
Ya Rab, şuradaki kardeşlerimizin açlığını gidermek için mücadele eden Türkiye'deki dostlarımıza, arkadaşlarımıza, kardeşlerimize sen yardım eyle. Her türlü kazadan beladan muhafaza eyle onları Allah'ım. Her türlü kazadan beladan onları nazarlardan muhafaza eyle. İşlerini bereketli eyle. Ailelerini, ailelerini muhafaza eyle ya Rabbi. Sen razı ol Allah'ım. Onlardan sen razı ol ya Rabbi.